Arkadaşlar, biliyorum hepimiz çok heyecanlıyız. Biz sizden daha heyecanlıyız. YKS 2023 her an açıklanabilir. Hatta bu videoyu çekerken bile açıklanmış olabilir. 20 Temmuz demişti ÖSYM, sanırım tam tarihinde açıklayacak ki hepimiz Cuma günü bekliyorduk. Ama olsun, son güne geldik. Son herhalde bir 5-6 saat sonra Allah izin verirse açıklanacak. Hepimiz çok heyecanlıyız. ÖSYM bizi resmen Ali Cabbar'a çevirdi. Beklentiler büyük bir hikayeye dönüştü artık. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Artık heyecanla sadece bekleyeceğiz. Bu videoyu çekmemizin sebebi şu. Tercih döneminde arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Tercih döneminde sizinle birlikte olmak için, sizinle olacağımızı bildirmek için bu videoyu çekiyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz, biliyoruz. Ama ne olursa olsun emin olun ki kazanan biz olacağız. Nasıl kazanan biz olacağız? Emin olun ki sizin için en güzel, en hayırlısı hangisi inşallah hepinize hayırlısı olur. Hepinize bol şans diyoruz. Dualarımız sizinle. Kendinize iyi bakın. Tercih döneminde bizden ayrılmayın.